Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, aracımız 2020 model Opel Insignia. Yedek anahtar yapıyoruz. Müşterimiz aracı kiralık olarak almış ama anahtarlarından bir tanesini kaybetmiş. Kaybolan anahtarı aracın sisteminden sildik. Güvenliğini sağladık. Şimdi yeni bir tane orijinal anahtar programlıyoruz. Şu an kodlama yapıyor araç. Yeni anahtarı kodlayıp yine eskisi gibi iki anahtarla kullanımını sağlayacağız aracın. Mekanik anahtarını da keseceğiz. Bu işlem ortalama yarım saat sürüyor. Gelişmiş cihazlarımız sayesinde en yeni model araçlarda bile kodlama yapabiliyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E5'e yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Sizin de Opel Insignia anahtarına ihtiyacınız olursa orijinal ve yan sanayi seçenekler her daim elimizde mevcuttur. Ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.